Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kan büyüsünün kontrolüdür. Bu hazırladığımız kağıdı bir damla kan üzerine koyduktan sonra eğer ki kağıdın üzerinde kan siyahlaşırsa bilin ki üzerinizde kan büyüsü var demektir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısıyla alın, çıkartın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer çevrenizde kötü birini gördüyseniz, bu ilişkiyi bitirmek istiyorsanız, yani kendi açınızdan uzaklaştırmak istiyorsanız bu kötü kişiyi sizden, bu hazırladığım kağıdı o kişiye yakın olan bir yerde toprağa gömün. Ve daha sonra eğer ki olumsuz ya da olumlu güzel bir sonuç alırsanız ya da alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşırsanız size daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.